Taşıt sahipleri U T T S'ye dahil olmak için U T T S nokta gov nokta T R adresine girerek kayıt işlemini gerçekleştirir. Kayıt yap menüsünden taşıt sahibi mükellef işlemleri menüsünü seçer ve beyan ve bilgilendirme adımlarını onaylayarak firma bilgilerini girer. Taşıt ve ruhsat bilgilerini ekleyerek taşıt tanıma birimi T T B siparişi verir ve bu işlemin ardından T T B montaj kodu sisteme kayıtlı cep telefonuna iletilir. Kayıt işlemlerini tamamlayan taşıt sahipleri yetkili taşıt montaj servisine giderek T T B montaj koduyla aracının T T B montajını gerçekleştirir. T T B montajını tamamlayan taşıt sahipleri U T T S'ye dahil tüm akaryakıt istasyonlarındaki yakıt harcamalarını gider olarak gösterebilirler. Taşıt sahipleri U T T S'ye dahil olmak için U T T S nokta gov nokta T R adresine girerek kayıt işlemini gerçekleştirir. Kayıt yap menüsünden taşıt sahibi mükellef işlemleri menüsünü seçer ve beyan ve bilgilendirme adımlarını onaylayarak firma bilgilerini girer. Taşıt ve ruhsat bilgilerini ekleyerek taşıt tanıma birimi T T B siparişi verir ve bu işlemin ardından T T B montaj kodu sisteme kayıtlı cep telefonuna iletilir. Kayıt işlemlerini tamamlayan taşıt sahipleri yetkili taşıt montaj servisine giderek T T B montaj koduyla aracının T T B montajını gerçekleştirir. T T B montajını tamamlayan taşıt sahipleri U T T S'ye dahil tüm akaryakıt istasyonlarındaki yakıt harcamalarını gider olarak gösterebilirler.